Merhaba Yengeç Burcu ve yükseleni Yengeç Burcu olanlar. Ağustos iki bin yirmi ikinin astrolojik etkilerini burcunuza göre değerlendirmek üzere bu videoyu çekiyorum. Şükür kavuşturana diyelim, ee, uzun bir süre yoktum. Ee, bayağı bir yoğunluğum vardı. Artık e, görece diğer zamanlara göre daha az yoğunum ve e, video çekmeye son hızla devam edeceğim inşallah. Ee, bu ayın yorumlarına geri dönecek olursak, bu ay e, görece diğer aylara göre daha sakin. Evet, video çekmedim ama hepiniz kendi hayatlarınızdan e, geçtiğimiz ayların ne kadar yoğun olduğunu e, fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. Bu ay sadece bir dolunayımız ve bir yeni ayımız var. E, hatta isterseniz dolunayla da hızlıca başlayabiliriz. Şimdi dolunay e, on iki Ağustos tarihinde Kova burcunun on dokuzuncu derecesinde gerçekleşecek. Dolunay kapanış enerjisi, sonlanış enerjisi ya da bir konuyla alakalı eksiğin, hatanın farkına vardığımız dönemleri gösterir. Ee, bu dolunay sizin sekizinci evinizde olduğu için zor meseleler, davalar, borçlar, ortak mallar ya da zararlı alışkanlıklarınızla alakalı e, belli başlı konularda duruyor aslında. Yani bir zor meselenizi çözebilirsiniz. Hani psikolojik olarak sizi üzen, yoran, hani böyle sıkan, hani duymak istemediğiniz tarzda bir e, zorluğunuz varsa bunu çözebilirsiniz. Ya da bunu çözme konusunda artık bir destek alabilirsiniz. Ya da bunu çözüleceğine dair e, bir fikir elde edebilirsiniz. Hani böyle sizin için imkansız geliyordu bu takıntınızdan, zor meselenizden kurtulmak. Artık bunun böyle olmadığını belki de fark edeceksiniz. Ee, ya da çözmek için e, bir psikoloğa gidiyordunuz zaten e, ya da birinden yardım alıyordunuz. Artık bu yardımı sonlandırıyorsunuz. Çok memnun kalmadınız bu yardımdan. Ya da bir davanız vardı hala hazırda. Ya da dava açtınız e, bir konu hakkında. Ya da mevcut davanız bitti. Davanın seyri değişti. E, ya da borcunuz vardı, e, borcunuz bitti. Ya da borç almaya karar verdiniz. Ee, daha sonra işte borcu yapılandırdınız belki de. Ee, bununla alakalı e, belli başlı yerlere başvurdunuz. Ee, ya da böyle ortak maldan ziyade işte atıyorum dediğim şey aslında e, miras, böyle nafaka, e, bu tarz konular ya da e, burslar, krediler, hani böyle şeyleri gösterir. Böyle sizin bizzat e, kendi paranız olmayıp başkaları sayesinde erişebildiğiniz e, paralardan bahsediyorum. Bu eşinizin parası olabilir, e, ailenizin parası olabilir. Bunlarla alakalı bir netlik var, belki bir e, artış var belki de. Atıyorum ailenizin geliri arttı, artık sizin de geliriniz artıyor. Atıyorum eşinizin maaşı arttı, siz çalışmıyordunuz. E, eşiniz atıyorum size günde beş veriyordu harçlık, işte onu on beşe çıkardı. Böyle şeyler olabilir. Ee, ya da bir miras kaldı hani size, e, bir nafakanız vardı, bunu almaya başlıyorsunuz. E, bir tazminat alıyorsunuz belki de bu dönemde.
Ya da zararlı alışkanlıklarınız vardı. Sigara kullanıyordunuz, alkol kullanıyordunuz. Hani artık bunların da e, bir e, sonuna geldiniz. Artık kullanmaktan vazgeçiyorsunuz ya da kullanmıyordunuz, başlayabilirsiniz. Hani bu pek tavsiye edebileceğim bir şey değil ama e, böyle de olabilir. Hani negatif şeyleri de konuşmak gerekiyor aslında. E, ya da vazgeçem hani vazgeçmeye çalışıyordunuz. Vazgeçemediğinizin farkına vardınız ve artık devam ediyorsunuz. Ama atıyorum azalttınız. Atıyorum işte günde e, bir paket sigara tüketmek yerine atıyorum mesela birden bitiremeyeceğinizi anladığınız için yarım paket içip e, daha sonraki süreçlerde azaltıp bitmeyi de düşünüyor olabilirsiniz. Bu da çok olası. Şimdi e, bu dolunayı değerlendirirken o esnada diğer gezegenlerin birbirlerine yaptığı görünümler mühimdir. E, bu geze, e, dolunayın doğasını belirler aslında. Şimdi e, bu dolunay esnasında Ay Satürn kavuşumunun Mars'ta karesi var. Çok pardon, e, boğazım çok fazla kuruyor bu ara. Bu ne demek? Bir kere e, hem depresifsiniz hem öfke patlamaları e, yaşayabilirsiniz. Bir de Kuzey Ay düğümünün Uranüs'le de kavuşumu var. Bu dolunayın aslında çok ani böyle e, çok birdenbire parlayacak e, şekilde gerçekleşebileceğini söyleyebiliriz. Yani atıyorum zor meselenizle alakalı bir kriz, bir çözülmezliğin içine girebilirsiniz bu dönemde. Buna dikkat edin ve aniden hani e, travmalarınız belki tekrardan canlanabilir. Böyle şeyler olası ya da davalarda hani böyle aniden istemeyen hani e, istemediğiniz bazı gelişmeler e, olabilir. E, borçlarınızla alakalı atıyorum e, bir yerden bir ekstra bir şey çıktı ve bu e, ay bu borçları ödemekte zorluk yaşadınız. Ya da ortak mallara erişiminiz belki de kısıtlandırıldı, hani sınıflan, e, böyle sınırlandırıldı. E, ortak gelirlerde bir azalma oldu. E, bu da söz konusu. Ya da zararlı alışkanlıklarınızı da e, bırakma konusunda e, belli başlı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yeni aya gelelim. Ee, yeni ay yenilik enerjisi, e, taze bir başlangıç enerjisi. E, bir konuda artık adım atıyorsunuz. yirmi yedi Ağustos tarihinde e, Başak Burcu'nun üçte, üçüncü derecesinde gerçekleşecek. Bu yeni ay üçüncü evinizde etkiliyor. E, üçüncü evde eğitim, cesaret, sıklıkla gördüğünüz kişiler, e, kardeş, kuzen, böyle akraba, işte e, sosyal medyayı gösterir. Şimdi neler olabilir? Ee, bir eğitim alabilirsiniz hani e, ve bir kurs, sertifika atıyorum, e, bir ehliyet kursu belki yani atıyorum ya da bir dil kursu ya da bir müzik kursu, işte atıyorum piyanodur, gitardır vesaire, bu tarz şeyler olabilir. Yüzme kursu, böyle şeyler olabilir. E, cesaretinizi gerektiren herhangi bir konu olabilir. E, eğitimle alakalı olabilir bu ya da birine açılmak olabilir. Ee, ya da bir şeye karşı adım atmaktan korkuyordunuz. Ee, atıyorum bir yere tek başınıza gitmekten korkuyorsunuz. Ee, Oraya tek başınıza gidiyorsunuz. Atıyorum e, yüksekten korkuyorsunuz, yükseğe çıkıyorsunuz. Yani bunlar çok böyle somut örnekler ama daha farklı şeyler de olabilir, hayatınıza göre değişir bunlar. Ya da sıklıkla gördüğünüz kişilerin arasında yeni birisi etkileniyor olabilir. E, atıyorum işinize e, yeni biri geldi ve bu kişiyle aynı departmanda çalışıyorsunuz ya da aynı oda, hani aynı odayı paylaşacaksınız. Eğer bu işle alakalı bir yerde değilse bir sosyal çevre içerisinde de olabilir keza. Ee, ya da komşu da olabilir, hani e, kardeş, kuzen, akrabadan da bahsedeceğim birazdan ama e, bir komşu da olabilir, üst katınıza, alt katınıza, karşı e, daireye e, biri taşınabilir. E, o kişiyle belki de çok fazla hani sık iletişim içerisinde kalırsınız. Mecbur hani atıyorum e, bir şey olur ve e, ortak apartmanda kaldığımız için hepimiz e, belli başlı şeylerde komşularımızla ilişki, yani ilişki kurmak zorundayız aslında. Ee, kardeşlerinizle, akrabalarınızla alakalı bir başlangıç olabilir. Ee, onların hayatında sizi etkileyen bir konu e, olabilir. E, son olarak da atıyorum sosyal medyada yeni bir e, durumunuz var, yeni bir duruşunuz var, e, yeni bir hesap açıyorsunuz, belki anonim bir hesap olabilir bu. E, böyle ya da sosyal medya üzerinden belli başlı işlerinizi yönetebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Atıyorum bir iş yeriniz var, bunun sayfasını açabilirsiniz. E, atıyorum işte restorantınız vardır, e, yemeklerin fotoğrafını paylaşmak için atıyorum ve Instagram hesabı açıyorsunuz. Ondan sonra ne bileyim e, YouTube kanalınız vardır mesela. Hani e, YouTube kanalınızı atıyorum diğer sosyal platformlarda da tanıtıyorsunuz. Böyle şeyler e, yirmi yedi Ağustos'u takip eden üç hafta içerisinde oldukça olası. Şimdi bu yeni ayı değerlendirirken de o esnada diğer gezegenlerin birbirlerine yaptığı görünümler mühimdir. E, bu yeni ay esnasında Kuzey Ay düğümünün Uranüs'te bir kavuşumu var. E, bu aslında sizin e, bu yeni ay esnasında da hızlı, ani e, durumlarla karşılaşabileceğinizi gösteriyor ya da bu yeniliklerin aniden hayatınıza girebileceği, aklınıza girebileceğini gösteriyor. Venüs Satürn karşıtlığı iyidir hani bu e, önceki görünüme ziyade. Çünkü ayaklarınızı daha yere sağlam bastırır. E, daha böyle e, şeydir, iradenizi hani kuvvetli tutarsınız. İç disiplininiz oldukça iyidir. Hani günün sonunda zaten Merkür'ün Mars'la da güzel bir uyumu var. Hani bu da biraz daha ayaklarınızı yere sağlam basacağı, daha akılcı kararlar verebileceğiniz, daha mantıklı düşünebileceğiniz bir e, başlangıcın olabileceğini ve bunun da sonlarını hani daha, daha iyi tatmin alabileceğinizi de gösterecektir diye umuyorum. Yani atıyorum eğitimle alakalı bir aniden hani eğitim alma kararı verdiniz. Hani hayat size diyor ki dur biraz araştır. Hani, e, o istediğin kadar kolay olmaz. E, şunları şunları yapman lazım e, diyor olabilir. Ya da cesaretinizi gerektiren bir konuda aniden hani ben bunu yapacağım diye e, bir kalkışıyorsunuz. Arkadaşlarınız ya da siz kendi kendinize de indiriyorsunuz. Hani daha sakinleştiriyorsunuz ve bu cesareti daha mantıklı bir zemin üzerine oturtuyorsunuz.
Sıklıkla gördüğünüz kişilerle alakalı belki bir probleminiz vardı. Ee, ya da yeni kişi aniden girecek olan insanla bir tartışma yaşama olasılığınız çok yüksek ama siz hani belki de alttan alacaksınız. O da sizi alttan alabilir bu arada. Ee, bu da e, ilişkinizde hani zedelenmesine engel olacaktır. Ya da kardeşlerinizle, akrabalarınızla alakalı gergin bir gündem varsa yine bu e, gündem aynı bir şekilde gerçekleşebilir ama günün sonunda ayaklarınız yere sağlam bastığı için ya da keza onlar da e, bunu yapabildiği için e, daha olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Ya da sosyal medyada da hani hesap açmanız gerekti. Yani açıyorsunuz, aynen karar veriyorsunuz ama hani şunları şunları yapmam lazım. Atıyorum işte foto, hani fotoğrafları kolajlamam lazım. İyi, o fotoğrafların üstünde oynamam lazım. Ee, diye de bir e, şeyiniz olabilir. Hani durumunuz böyle bir farkındalığınız olacak ve belki bunu erteleyeceksiniz. Hani ertelemeniz de sizin açınızdan aslında iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ayı toparlayacak olursam bu ayın başlangıcında biraz zor konularla ilgileniyorsunuz. Duymak istemediğiniz şeylerde bazı netlikler var. Ama biraz gergin bir dönem. Ee, yeni ay esnasında da böyle hayatın daha böyle küçük küçük alanlarında ee, taze başlangıçlar oluyor. Bunlar konusunda çok fazla ani bir şekilde hareket etmemek gerekiyor. Bu ayın aslında genel olarak gündemi bu. Ee, çok fazla ani karar vermemek, ani hareket etmemek, e, öfkeyle kalkmamak. E, biliyorsunuz zaten öfkeyle kalkan zararla oturur. E, bu yüzden e, bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bu ayın gündemi böyleydi. E, dilerim sizin için güzel geçer. E, videonun başında söylediğim gibi hani bundan sonra daha fazla e, video atacağım. E, daha fazla sık görüşeceğiz. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Yukarıda ve aşağıda linkler var. Hoşça kalın.